Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan Buny, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim çok sağlam bir giriş yapamıyorum zira kucağımda yine bizim hanımefendi var. Tamam yat kuzum, kurban olurum ya. Ben bunlardan kasıyorum arkadaşlar işte, benim takım arkadaşım burada. Neyse, ne yapıyoruz abi? 1 vs 4 rank giriyoruz. 4. gündeyiz biliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim abi. 10 KD'miz var.
Ay maşallah.
As 5 yıldızız. İnşallah daha güzel maçlar çıkartacağız. Kurban olurum sana. Hele bir yok bir like iste, bir abonelik iste ya. 250 bin abone olmuşuz. Bir like, bir abonelik iste ya. Bu arada 250 bin abone içinde kimler varsa ailemize katılan, bir abonelik tuşuna basan herkese çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Şu an şöyle göstereyim abi size. Saatte gördüğünüz gibi saat 6:38 ve ben geceden beri oyun oynuyorum. Şimdi de video çekeceğim. Bayağı rankı kastım kastım. Ellerimde ısıttım. Geldim video çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. Emeklerimin karşılığını 250k aboneyle alıyorum. Yani aldığımı düşünüyorum. Daha fazlasının olacağına da eminim. Hemen video geçelim hocam. Let's go. Hocam. Boğazı gördüm. Hadi bir de bayıltayım la. Kanka dur. Ne olur. Nereye? Vallahi gitti biri. Ben buraya rushlarım arkadaşlar. Vallahi rushlarım. Bu arada videonun başını neden göstermedim? Çünkü maçın başına çok... O ne lan, biri ateş ediyor ama kıtık kıtık ses geliyor sadece. Neyse, çok da önemli değil abi. Videonun başında arkadaşlar millet deli gibi oyun oynuyor ya. Yemin ederim. Allah. Buram. Biri aşağıda. Abi bu içeridekiler niye mermi yemiyor ya? Biri direkt harbiden direkt altında. Tamam. Okey. Baba ben bir kit basayım mı? Bir izin verin, kitimi döneyim kanka. Bomba bomba atıyorlar. Lan arkaya da araba geldi. İnşaat sıkıntı. İki nak. Abi üçüncüsü de okey. Şurada bir bot var. Botu vurayım mı? Kanka bir saniye. Abi bu sağıma araba geldi ve botu da vurmadılar. Bunlar demek ki tehlikeli takım arkadaşlar. Arabayı da uzakta bıraktılar. Bunlar harbiden tehlikeli. Ne konuda? Pusu konusunda abi. Hayırlısı. Bekleyelim görelim bakalım. Neyse, ne diyordum? Abi adamlar deli gibi pusuyor ve fightların hiçbir keyfi olmuyor. Yemin ederim olmuyor. Ya bak sağ çıktım. Hani ölmedim de ama keyifli bir fightlar yoktu. O yüzden koymadım arkadaşlar. Videoyu direkt buradan başlattım. Abi bunlar nereye gitti? Bunlar gitmiş. Ha önümde. Abi sağda kaldı. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. En korktuğum şey abi, ben arabadayken beni kovalamayın 2-3 kişi, ne olur ki ya. Canım da kalmadı. Hayır hayır hayır. Burada salmak zorundayım. Yoksa ölürüm. Hatta şöyle yapalım. Bir de molotof atalım abi. Direkt kafalarlarsa düşsünler. Tamam. Şimdi sakiniz arkadaşlar. 2v1 oynamamız lazım.
Tamam, bu baygın. Bir kaldı. Abi DBS'i var. Aşağı atladı. Bomba çekti. Okey. Lan lan aa! Abi en aşağı atladı sandım. Allah ne etmiyor ulan, şu DBS'i kullanmayın kanka ya, ne olur. Gerçek söylüyorum, kullanmayın hocam. Neyse <laughs> önemli değil. 10 killimizi yaptık. Yine 3-5 yine bir 1 ve 3'ü 1 ve 3'ü gördünüz. Devam edelim abi. Allah vere ben şuradan bir DBS bulayım arkadaşlar. Harbiden bir DBS, ben normalde ailevi değerlerime küfür yediğim için DBS kullanmıyorum ama 1 ve 4 ranktayım abi ve artık kullanacağım. Bak, bu videodan sonra DBS videoları gelecek. 1 ve 4'ler, 1 ve 16'lar, 75'ler göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar inanamazsınız, şurada gizli odayı açtım ve elime AVM verdi. Yani scope'um da yok, AVM Uzi oynayacağım. Hayırlısı diyorum, hayırlısı diyorum. Şuradan bir de scope bulursam mükemmel olur da neyse. Kaderimize lazer varmış. Georgopol'da da ateş sesleri var. Seri oraya basacağım arkadaşlar. Abi hangarın çatıda biri var da o adamı vurmam imkansız gibi bir şey. Kafası çok küçük gözüküyor arkadaşlar. O baya lan dur oğlum, dur be, dur be kardeşim, dur be kardeşim. Scope'um olsaydı sana gününü çoktan çoktan gösterirdim de. Ben niye böyle bir delilik yaptım? Benim arabam yok. Ben arkaya araba almaya dönüyorum. Bay bay. Aha, köprüden de araba geliyor. Eyvah eyvah hocam, işler gittikçe problemleşiyor ya. Bütün oyun buraya toplandı arkadaşlar. Lan. Bro kusura bakma ya. Vallahi kusura bakma yani. O kadar kolsuzluğun üstüne seni bir de AVM ile vurmak. Abi hiç beklemiyordum ben bu adam burada ya. Bunun MG'sine çökelim arkadaşlar. Burada bak, şurada bir tane daha araba var. Bu köprüden gelen arabaydı. Bunu vurdular abi. Bir saattir loot'unu arıyorum. Bu adam da beni görmedi. Nasıl görmedi? Nasıl arabanın sesini duymadı onu da bilmiyorum. MG'si var. MG'yi bir cepleyelim hocam. Hocam çok şükür be. Vallahi dürbün de buldum. Şu ana silahı da değiştirdik. O ne lan? Oğlum DBS mi atıyorsun oradan bana? La sen deli misin? Galiba deli arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Adam bana oradan değil. O ne ya? Baba FAMAS DBS oynuyor adam. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Alan da çok vuracak. Ben gidiyorum arkadaşlar. Aha. Hocam karşımdan adam koşuyor. Şunu kelleyi alır mıyım? Vallahi bir body attık. Lan nereye kayboldun? Aha. Hocam adam kayboldu. Lan orada eğim varmış ya. Bak lan ben de gözükmüyormuş. Bileydim hiç sıkmazdım ki. Pislik oyun. O adam bu arada da hayatı boyunca göstermez. Sizler de tam şu anda bir beğeniye çökerseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ne oluyor? Araba. Araba dur orada. Brom bir saniye. Abi şurayı yanman lazım ama. Gerçekten yanman lazım.
Abi nasıl yanmıyorsun? Adam bildiğiniz can. O bana AMR deniyor. Helal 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 kanka. Çok iyisin. Vallahi helal olsun. Vursaydı şu an burada utancımdan yok olabilirdim. Ama gerçi benim utanmama gerek yok ya. Vursaydı benim kötü oyunculuğumdan değil, onun iyi oyunculuğundan olurdu. Neyse, yine boş yaptım. Bir beğeniye çökerseniz mutlu olurum. En son beğeni istiyordum. İsteyememiştim. Dönelim şu marketten bir dürbün alalım ya. Bir 8x alalım da bir kurtulalım arkadaşlar. Aha, adam sol üstte kayadan bana bakıyor. Bak sen şu işe. Bro merhaba. Bana tekrar öyle bakar mısın? Bak ben seni hiç görmemiş gibi yapıyorum şu an. Sen oradan çıktın, bana sıktın, hadi. Hadi kanka. Oha, bana başka sıktı. AMR yedim çok uzaktan. Bir de tam şu kayada arkadaşlar. AMR'li de sol arkada. Bro bomba mı denedin lan? Şu, bomba atma ha. Vallahi ölürüm. Aha, adam açıktan koşuyor vallahi. Baba ne oldu? Abi. Bunu vururlarsa 1 vs 3 kalıyorum arkadaşlar. O yüzden ben o adama hiç bakmayacağım. Ben komple sola bakacağım. Çok iyisin lan. Helal olsun vallahi. Kanka sen gösterir misin? Bunun AMR'si var. Şu pembeliği bir vursam. Aa, şuradakini. Aha. Tamam. Bu okey abi. Dürbünü bir daha açamadım duvardan ya. Açsaydım da gerçi finishleyemezdim ama. Kanka şimdi galiba sıra sende. Aa, nasıl? Nasıl ölmedi ya? Çantasına mı vurdum? Body yedi. Şu an ölmen lazım. Seni onlar vuracak ya. Hadi. Yani şu an üzerlerine oynayıp mantıklı bir oyun çevirebilirim ama yapmayacağım arkadaşlar. Gerek yok maçı satmaya. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Arka tepeye açılacağım abi. Alan değil mi? Harbiden alan. Ben şu tepeye bir açılayım. Buradan hepsini arkalayacağım şimdi. Diyecektim ki adam burayı çok rahat kesebiliyor. Ah lan. Sıkma kardeşim bana bak. Ben sana bulaşmıyorum. Sen doğru düzgün oyununu oyna. Ben sana dokunmuyorum. Şimdi çok güzel bir konum elde ettik arkadaşlar. Sen bir bayıl. Sen ne durumdasın? Canı hiç göstermiyorsun ki sen de ya. Alan attı arkadaşlar. Ben bunların arkasına geçeceğim. Alan çok sıkıntı. Alan harbiden sıkıntı. Güzel bir oyun çevirebilirim ya, inanıyorum. Abi o AMR'yi sıkma. Bagime yakarsın makarsın ne olur. Tamam. Yine çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Şimdi bir baygın daha yapacağım bunlardan. Kanka ah be, kaçtı. Ah lan. Abi keşke MG ile tarasaymışım ya. Vallahi keşke MG ile. Şu an bir pişman oldum. Diğeri de ağaca geçiyor. Benim acil buradan çıkmam lazım. Bunların tam arkasına geçmem lazım ki diğeriyle fightlasınlar arkadaşlar. Ben gidiyorum. Aa gelmiş lan, dibimde adam. Bro sakin. Tamam. Sen artık bir finishle ya. Valla 15 oldu bayılıyorsun, artık bir finish'e. Bu durum diğer adamın işine yaradı ya. Kayadakinin işine yaradı. Şimdi kayadaki çıkacak mı oradan diyecektim. Valla hala kayadakini tutuyorlar. Helal lan. Aa bu bana döndü, okey. Aa beni hala orada mı sanıyor?
Aha. Bu önümde. Diğeri nerede? Diğeri de kulübede. Kanka bak bana. Vurayım seni. Önündekini de vurup bitireyim hadi. Hadi gülüm. Ne olur kurban olduğum. Body mi? Abi ateş edemedim. Tamam. Prenses. Tamamsın prenses. Abi bu çok tehlikeli bir oyuncu ama bize fark etmez babacım. Bize fark etmez. Tertemiz 10 numara 5 yıldız bir win arkadaşlar. Güzel. Rank maçlarında ben böyle win aldığım zaman vallahi keyifleniyorum. Şimdi seriden diğer maça geçeceğiz. As 2 yıldızdan As 3 yıldız olduk. Artı 37 iyi bir puan, iyi bir puan. Devam edelim, devam edelim hocam. Bu arada siz bu videoyu 2 gün sonra izleyeceksiniz. Yani ben bu videoyu çekiyorum. Siz 2 gün sonra izleyeceksiniz. Yani muhtemelen ben şu anda ya As otoritesiyimdir siz bu videoyu izlerken ya da As ustasını geçmişimdir. Ya da ikisinin arasında bir yerdeyimdir. Belki de Fatih olmuşumdur, bilmiyorum. O yüzden bir sonraki videoyu merakla beklemenizi tavsiye ediyorum. Hemen diğer maça geçelim. Let's go hocam. Haydi bakalım bismillah arkadaşlar, uçak gördüğünüz gibi abi iki tarafa da çok çok uzak geçiyordu. Ben de süzülmeyi tercih ettim. Güzelce süzülelim. Bir ton adam geliyor zaten. Yani uçak iki tarafa da uzak geçtiği için herkes canlanma alma peşinde. Ulan 1v4 olmayacaktım da. Şuradan var ya 30, neyse neyse tamam hadi. Hocam çok pardon. Şurada bir bot vardı, onu vurabiliyor muyum? Bot bana göster. Tamam, botu aldık. Bot göster de finish'im çalmasınlar kardeşim bak. Bir kill için canımı feda ederim. Ah be, vallahi göstermiyor. Kill'i çalacaklar galiba. Kanka sen lan. Kanka aman aman aman. Her taraf adam kardeşim, niye öyle sıkıyorsun? Aha bot. Tamam, botu da aldık. Şundan M4'ü bir alabilir miyim? Kiti de var. Abi dışarıda kalıp öleceğim diye altıma yapıyorum resmen ya. Haydi bismillah. Başlıyoruz. Abi şansa bile MS maçı attı ya. Vallahi kafayı yemelik. Hadi bismillah. Lan oğlum ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Bot bile pusuyor arkadaşlar. Babacım merhaba. Oğlum atlama lan. Tamam bu da okey. Perfect. Bay bay kardeşim. Abi. Aha arkadan sıkanlar var. Vallahi onlar da yaklaşıyor gibi kanka dur. Oğlum çaldırdın iş şekili. Mutlu musun? Mutlu musun? Soruyorum sadece. Hayır, mutluysan mutluyum de bana. Şöyle bomba denedim ama çok da... Ne? Abi yakında arkadaşı var. İşler çok sıkıntı ya. Kanka buradayım. Bana bir bakar mısın? Evet, biraz daha yaklaş. Çok güzel. Nasıl?
Bu adam bana kafayı taktı ya. Vallahi şöyle çarptırsam sana peki. Bence hoşuna gider kanka. Gitmedi ya. Tamam. İyi kaçtık. Abi aşağıdalar. Şu dış duvardakini bir çözsem gerisi okey ya. Kit döndü altındaki. Tamam kanka. Bir bomba çekti. İşler sıkıntıya girdi daha da. Kaçtı o da geri. Halledeceğim arkadaşlar. Aha biri indi lan. Lan bu nereden çıktı? Tamam. Patlatamadı ama bir bombası daha var elinde. Aşağı ineceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz abi. Riske gerek yok. Şimdi şu bombayı bir alalım. Abi ne olur patlayın be. Aha. Vallahi patladı. Tamam. Diğerleri dışarıda. Hala iyiyiz. Hiç sıkıntı yok. Tamam, biri daha baygın. Sanki bir tanesi daha yakın ya. Evet abi daha yakın. Oha, bir tanesi değil iki tanesi. Arkada geliyor. Ben burayı salarım hocam. Ben burayı riske atamam arkadaşlar. Bunlar yesin birbirini valla. Şurada bir bandaj, bir boost mus bir şeyler yapalım. Bunlar birbirini bir yesin. Ha, yeminime Kur'an bomba buldum arkadaşlar. Abi ne yapacağız? Şuradan bir çık. Bir saniye halledeceğim. Olay bende. Ulan yine geldin bana yar oldun be kardeşim. Usta bunlar birbirini yiyor ama. Kanka göster ya. Az önce de ben bayılttım seni. Sen de geldin bana yar oldun. Demek ki benim öldürmem gerekiyormuş yani. Bunlar hala mı fightlıyor? Lan hayır. Yanlış yaptım. Arkadaşlar son kaldı iki kişi. Onlar da nerede? İnanın bilmiyorum. Halletmem lazım. Abi kaç kişi vurdum bak. Benim burayı temizledim sayılır. Aha. Oha nasıl? Abi nasıl ölmüyorsun? Şaka yapıyor olmalısın ya. Abi bu bombayı da ölmezsen sus, konuşmayalım. Bir süre küs kalalım seninle. Aynen böyle kankacım. Tamam, tertemiz. Şimdi yerdeki kill'i de çektiğimiz zaman 11 kill'imiz olacak. Dümdüz ettik arkadaşlar burayı. Devam abi. Oğlum sayı yine 3 oldu. Biri daha geldi galiba. Nereye geldin kanka? Seri söyle hadi. Abi şu bombaları görünce yemin ederim çok mutlu oluyorum ya. <laughs> Okey. Tamam. Şimdi sizler bir beğeni bir de aboneliğe yapışırken ben de şu sonradan bulayım arkadaşlar. Arkadaşlar yani bölgeye alt üst ettim. Adamdan gram ne ses var. Aha.
Ah lan kardeşim. Ulan bir saattir pussun pussun, ben dibine gelince mi çıktın la? Neyse, can sağlığı. Abi o ne? Vallahi geliyor. Gel iki gözüm gel. 2 galiba, bu da gelince bölge 3 olacak sayı değil mi? Yo, hala 2. Tamam, senle birebir miyiz kanka? Tamam. Seni de yok ettiğime göre artık birebir değiliz. 1'e 0'ız kardeşim benim. Kanka finishleme finishleme diyor. Kurban olayım, ne işin var burada? Ya madem böyle bana böyle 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 kafa sallıyorsun. Ne işin var burada, anlat bana. Neyse. Yine sinirlendim. Hadi gidelim arkadaşlar. Eyvah eyvah. Arabada 5, Toki'de 15. Deli gibi adam var. Bir de fişek var. Oğlum her binada adam var galiba arkadaşlar. Hey maşallah be. Tamam geliyorum, sakinsiniz. Hocam sağ alt binamda adam var. Sanırım burada bak, yemin ederim gram ses yok. İyi tamam. Aa, bomba geldi. Lan ne oluyor, ne alaka? Arkadaşlar ben şu S12K'yı alayım ya. S12'yi alayım abi. Toki'nin vazgeçilmezi pompalılardır. Şöyle yapalım. Tamam. Kanka.
Marked a location.
Yemin ederim bilerek atlamadım. Vallahi bilerek atlamadım. Yani keşke atlamasaydım da seni gerçekten vurabilirdim. Can sağlığı, adamda FAMAS var, çok dikkatli olmam lazım. FAMAS harbiden deli gibi bir silah. Bildiğini deliyor arkadaşlar. Bot mu? Oğlum çalamadım ya. Kardeş rushlamak ister misin? Bence rushlayın ya. Bomba çekti biri, bomba atıyor. At bro. Atmadı. Bir tane bombası var galiba. İptal edip çekiyor. İptal edip çekiyor. Abi arka binada da adam var. Tamam. Bu yine bomba çekti. Kardeşim atacak mısın? At artık şu bombayı be. Adam indi. Vallahi adam indi. İki kişi indi galiba. Evet, iki kişi indi arkadaşlar. İşler şimdi çok daha problem oldu. Bro patla be. Tamam, bu patladı, çok iyi. Abi ayak sesi duymuyorum. Adamlar piyasada yok ki, ayak sesi duysam ne olur? Rushlamıyorlar. Yani bir saattir M4'te ses veriyorum, S12K olduğunu bilmesinler diye. Yine de gelmiyorlar arkadaşlar.
Marked a location.
Yine bomba çekti. Oğlum psikopat mısın lan? Aa, karşı evi bitirdi. Burayı bitirdi. Bombayı oraya çekiyormuş adam. Tamam, şimdi rushlayacaklar. Bro gel. Tamam, bu finish yedi.
Tamam, bunlar okey arkadaşlar. Şimdi ta uzaklardan bize AVM deneyen bir vatandaş var. Neyse ben şu 8x 8x alayım, az sonra AVM'yi çekersek en azından işimize yarar. Hocam merhabalar, bir uzun şarjörünüz var mı acaba M4'e? Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum efendim, eyvallah. Abi yok, adam tövbe etmiş arkadaşlar. Harbi tövbe etmiş. Kalabalıklar. Rushlasam sıkıntı olabilir. Canlanmanın bitmesine çok az bir süre kaldı. Aslında abi rushlayalım ya. Canlanma bitmeden girelim oraya. Hadi bakayım. Lan lan lan. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir oyun Abbes, ne yapıyorsun, kurban olayım ya. Altıma yaptım. Kaskıma da hasar verdin. Şimdi ben şu drop'a gideceğim, inşallah kask yelek vardır. Kask yelek hak getire, bir seviye kağıt yelek, bir seviye kask bırakmışlar. Neyse abi bu şekilde Tokyo'ya rushlayacağız artık. Aman Tokyo'ya diyorum, özür dilerim, Skull'a. Aha buggy. Abi 4 kişi. Lan ben gidiyorum gidiyorum, gelsenize. Chat hala abi bir ateş edelim, belki dönerler. Deneyelim. 4 kişi niye oraya bastılar? Aha onlar da ateş etti. Galiba gelecekler. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya çıkacağım abi. Valla bunlar gelirse görmem. Dikkatli oynamam lazım. Aha geliyorlar geliyorlar. Diğerleri de geliyor. Kalabalık geliyorlar. Gelin lan. Brom öncelikle şu gücümün bir dolması lazım ama. Önce onu bir aradan çıkartalım. Hala dolmadı. Sakin kal, halledeceğiz. Bunlar sıkıntılı rakipler. Canlanmam bitmeden bunları öldürebilirsem iyi. Öldüremezsem sıkıntıya gireceğiz. Abi bunlara baksana, hepsi çatıya matıya çıkıyor. Çok problem. Şu an bu binanın çatıda biri var. Burada biri var. Hangarın çatıda biri var ve evin içinde birisi var abi. 4 kişiler. Abi canlanmanın bitmesine 30 saniye kaldı ve ben çok kötü bir pozisyona girdim ya. Tamam, biri baygın. Bir daha baygın. Abi bir daha baygın, ben girerim. Ben harbiden girerim arkadaşlar. Abi şöyle yapacağım. Şuradan girer mi o molotof? Tamam. Oha ne? Abi o molotof nasıl öldürdü beni? Dışarı çıktım ya. Yu. A canlanma da bitti. Şaka mı bu? Bu şaka olmalı. Abi yapma, ne güzel 1v4 oynuyorum ya. Son bir kalmıştı. Bir kere değdi o molotof, beni nasıl yaktı öyle ya? Full canım vardı be. Full canım vardı o molotof. Bir kere deyince nasıl öldüm ben ya? Büyük hata, büyük hata. Neyse canımız sağ olsun arkadaşlar. Can sağlığı, 18 kill, yine 20 küsur puan attık. Sağlam bir maç daha atacağım. Hemen oraya geçelim. Let's go hocam. Haydi bakalım, bismillah. 3. maçtayız. Hocam gelenlerimiz var. Çok konuşmayacağım. Seri seri fightlara girelim. Çıkalım, maçı winleyelim arkadaşlar. Aha önüme geldiler.
Tamam. Bro. Bak önünde bomba var. O bombayı alıp bana atabilirsin mesela. Şu an rakibe akıl veriyorum. Tamam, bu da baygın. Abi diğeri yukarıda mı? Yukarıdaydı, aşağı atlıyor. Okey. Farklı ekip olma ihtimalleri var. Kilimizi çekelim abi. Brom. O bomba galiba sana kısmet ya. Vallahi bilmiyorum ama sanırım sana kısmet, kurban olduğum. Al bakayım, öyle miymiş? Aynen öyleymiş Mido. Geçmiş olsun kardeşim benim. Devam. Hemen finishini alalım gidelim arkadaşlar. Az önce bu arada eksi 23 yedim arkadaşlar. Yani inanılmaz, inanılmaz. Burada pusucuya öldüm. Atladım, bir de arka evlerde pusucu öldüm. Adam çatıya inmiş, çatının kapısında bekliyor ya. Aha. Lan nasıl ölmedin? Tamam, bu baygın. Bura çalmayın kilimi be. Oğlum çaldınız mı lan? Vallahi yine çaldılar ya, şaka gibi. Aha aşağı düştü. Onun canı az ya. O can basmadan gidip vursam iyi olacak. Buram bir saniye. Oo, sağımdan da gelen var. Abi burası da dolu ya. Üste galiba. Peki bir bunny bombası ister misin kanka? Az ayak sesi verelim. Öldün. Bay bay. Yapma, o DBS'i bırak elinden. Abi bak yine killimi çalıyorlardı ya. Oğlum siz ne istiyorsunuz benim killerimden ya? Son bir. Sen şöyle bir önüme doğru gelsene aslan kardeşim. Gelmiyorsan orada ölürsün. Bunny bombası ya bu. Bu bunny bombası arkadaşlar. Tamam. Bu arkadaş da okey. Seri lootları alalım. M4'ü de çekelim. Gidelim abi. Hocam yine dayanamadım. Her ne kadar yorumlarda da ne bileyim. Gerçi yorumlarda küfür yemem. Benim izleyenlerim beni sever. Ama öyle TikTok'a miktoka kesit düşerse küfür yiyeceğimi biliyorum. Lan bu arada sayı 5 oldu, bir saniye. Arkama geldiler. Abi bunlar baya kalabalık. Harbi kalabalıklar. Şöyle bomba deneyelim. Abi solumda da var ya. Şaka gibisiniz he. Valla. O güzel bomba. Ölmedim, hala yaşıyorum. Hala bir umut var. Bir bomba daha atabilir ya. Dikkatli olmam lazım. Canı toparlayalım seriden. Hocam biri şunun üstünde ya. Ne olur in kanka. Niye böyle oyun oynuyorsunuz ya? Rankın yani rank kasmayı seviyorum ama rank kasan oyuncularla aynı maça düşmeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu adamlar da hala sağda ve öyle bekliyorlar. Okey kanka, bekleyin. Biri tam üstümde. Şurada bir yerde. Abi arkamda çatıda da var. Ya siz ne ayaksınız ya? Hocam şurayı yakmam lazım. Lan Abi ya ne oluyor, ne oluyor ya? Elime silah almadı ya. Ulan yine kilim gitti. Bu adam arkama nereden geldi onu da bilmiyorum. Neyse can sağlığı, can sağlığı. Ben seriden böyle Yasnaya'ydı bilmem neydi oralara bir yerlere gideyim. Maçın sonunda görüşmek üzere hocam. Allah hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ulan ne güzel ben yolumda gidiyordum. Abi diğerinin canı bir, diğerinin canı bir. Bir bunny bombası orayı çözer arkadaşlar. Ulan ben de diyorum bu kasma niye var? Adamlar drop'a gelmiş. Hadi lan bunny bombası. Kardeşim ne olur patla be. Hadi of of of, ne diyorsun ya, ne diyorsun ya, çok güzel. Bu arada söylemedim ama maçta ABN Alemdar var arkadaşlar. Bu adam sıralamada ve ilk 10'da diye biliyorum. ABN'lerden hocam komple ABN ekibi, bir de 4 VIP var. Siz çoğunuz tanımazsınız ama onlar da sağlam rankçı ekiplerden. Dur bakayım ismi çıkarsa söyleyeceğim abi. Arkadaşlar bak ABN Alemdar vurdu abi adamı. Aha bayıldı lan oğlum, ölme lan. Şş, ölme, ben size daha 1 ve 4 atacağım diyecektim. 4 VIP'lerle fightladılar abi. O zaman 4 VIP'lere de benim bir sürprizim olsun arkadaşlar. Öleceğim gibi geliyor da hayırlısı ya. <laughs> Hocam vallahi arabalar geliyor. Buraya gelin buraya. Ulan çok yanlış hareket yaptım galiba ya. Vallahi bir ateş tuşuna bastık ama. Bagili durdu mu? Aha bagili durmadı. Oğlum bunlar takla. Lan siz ne yaşıyorsunuz alo? Arkadaşlar bunlar geri de gelmiyor. Kanka bayıl. Tamam çok güzel. Ulan o kadar Arap'ın içinde yine Türk'ü bulduk ya. Hocam sen. Bunun tekerleğini bir patlatalım arkadaşlar. Aha. Bro ağaçtasın ya. Vallahi kıçın da gözüküyor. İki tane de yedin. Ah be. Lan ne oluyor orada? 50 tane smoke geldi. Tamam kanka özür dilerim adam bayılttığım için ya. Arkadaşlar bunlar çok sıkıntı. Hepsi farklı yerde ve açılıyorlar abi. Tamam biri baygın. Eyvah eyvah dur sakin sakin sakin. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Şimdi benim sola açılmam lazım. Sola açılmam lazım ama nasıl açılacağım abi? Dur halledeceğiz arkadaşlar. Abi o ne ya? Oğlum orada biri daha varmış ya, soktum hoca bir bak ya. Daha VIP'leri vuracaktım ben ya. Artı 25 aslında temiz puan aldım ama. Ama nasıl öldüm ya? 1.33 KD işte arkadaşlar. Her videomda, her troll videomda da söylüyorum abi. KD hiçbir zaman oyunculuğu belli etmez. Ya illa eder. Yani iyi oyuncusundur, kötü oyuncusundur. Orayı belli eder. Bu arada benim KD'm kaç? Benim KD'm de 10.52'ymiş arkadaşlar. Neyse ne diyordum? Tamamıyla her şey pozisyon bak. Yeri geliyor 1 KD'li adam alıyorsun. Yeri geliyor 10 KD'li adama 1 ve 4 atıyorsun. İşte oyun böyle bir şey arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. 250 bin aboneye ulaştık. Dilerim ki bu sayı 500 binlere, 1 milyonlara gider. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.